Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimize başlıyoruz. Ee, hemen dünyamıza ulaşalım. Bu bölümde köy bulmayı deneyeceğiz. Oradaki demir golemi öldüreceğiz. Sonra kendimize ev yapacağız ve madene gireceğiz. Yani madene giremeyiz herhalde. Ama ev yaparız. Bu bölümü ev yaparız. Şimdi ilk köy bulmaya çalışalım. Ondan sonra hadi gidelim. Oha. Lan oğlum daha yeni başladım. Bakın sizin gözünüzün önünde açtım haritayı. Hiçbir şey ayar yapmadım, hatta gösterdim. O yüzden birazcık şaşırdım. Ve köy burada. Demirci evi ve şey, demirci evi orada. Vallahi bu köyleri iyi saklıyor. Yemin ederim. Neyse burada benim işim yok. Şuraya demirci evine gideyim. <gasps> Eyvah. Neyse şimdi gidelim gidelim gidelim. Bu arada mağaranın içinde meşale mi vardı az önce köylerin yaptığı? Görmedim ama her neyse şuna gidelim. Oha ya, dağın arkasına iki tane ev yapmışlar. Bu nasıl bir köylü? La buraya nasıl geliyorlar? Bir dakika ya, harbiden buraya nasıl geliyorlar? Köylerin ben bu kadar akıllı olduğunu bilmiyordum. Oha. Demir kılıç. Ama sadece demir bot bırakmışlar. <gasps> Biz de sen kızız lan. Ben dün ayarladıydım kost şeyi. Video için ayarladıydım kostümü. Neyse. Köye gidelim. Belki köyde başka... Sen nasıl çıktın lan buraya? <gasps> Demir bot olmasa ölmüştük. Neyse. <laughs> E, şimdi gidelim. Bakalım köyde başka sandık var mı? Varsa çok iyi olur. Aa bak bu evde genelde oluyor. Yani ben şu ana kadar üç yıl falan oynadım bak. Bari deri vermeyeydin ya. Neyse. Deri deridir. En azından bir donumuz var artık. <clears throat> Şimdi buradan düşersek ölürüz. Dur bakayım. Sen neyle neyi takas ediyorsun? Sağ çok iyi. Zümrüt zümrüt zümrüt. Manam manam manam. Zengin oldum oldum. Yaşa yaşa. Oğlum ne deneme sürümü. Kır kır kır. Al, önümü görmüyorum. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Köylü sakın bir yere gitme, tamam. Zaten bak bakayım. Hala orada mı? Neyse evet burada. Yukarıdaki demirci evinin orada.
Şuradan gidelim, daha yakın bence. Demirci evinin orada da vardı bir sürü. Aa, burada da varmış. Bunları da toplayayım. Ha yok, demirci evinin orada yok. Burada burada, tamam burası. Topla topla. on yedi tane. Ya iki ya üç stek çıkacak. Ve üç stek çıkacak. <gasps> Neyse üç stek çıktı. Eyvah. Neyse. Şimdi gidelim köylünün ya. Zümrüt takas edelim. Zümrüt. <gasps> Ah, zümrütle de bir şeyler alalım. Bak ama öleceğim artık, yeter. Lan sen bunları ne zaman topladın? Köylü. Gel lan. Al al al. Al al al. Al al. Sekiz sekiz. <clears throat> Bu arada demir senden dur. Şimdi de karşı ne bu? Kızıltaş. <gasps> Aldım yanlışlıkla. Ya abi ne kadar demir golem de yok. Sinirlendim. Ne yapayım? <clears throat> Köyden gidelim en iyisi. Bir balta yapalım kendimize. Lan öleceğim öleceğim. Şuradan geçeriz diyeceğim de boş ver. Şuradan şu koyunu öldür. Oha koyun değil. Ne? Koyun koyun. Bir dakika lan. Koyun koyun. Konuşmayı unuttum ha. Yeter. Oh. Neyse şimdi odun odun odun. Odun craft. Şimdi şun, şuradan bir bu ağacı toplayalım. Sonra köye gidelim. Hmm, köye gidelim, ne yapalım? Köyde taş toplayalım evlerde. Ondan sonra odun toplayalım ve gidelim. Ev, yap ev yapacak bir yer bulalım. Bu arada kaç dakika olmuş? Daha beş dakika olmuş. Tamam, sorun değil. Lan oğlum ne oluyor? Bir tane crafting. İki tane çubuk. Koy. Hmm, Cumhuriyet bro. Yapamıyoruz. Neyse. Pek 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 pek. Yap yap yap. Şimdi ne yapacaktık biz? Kazma. Kürek yaptık ya. Allah'ım ya.
Zaten kürek çabuk kurur. Belki işimize yarar. Artık şunlara yiyeyim, ölmek istemiyorum. Oh. Bir tane ekmek bile doyuruyor neredeyse. Aldık kılıcımızı. Ay ne kılıcı? Lan kazmam yok. Kazma. Neyse tamam, gidelim şimdi şu bak şu evde çok var. Ona gidelim, oradan taş toplayalım. Taş topladıktan sonra taş malzemeleri get. Ne? Kimseyle. Ee, neyse. Topla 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 topla. Taş balta. İki tane yapalım. Daha sonra kaz, taş balta yap, kazma yaparız. O kadar da önemli değil taş kazma. Yani şimdilik. Ev yapacağız sadece. Abi bir dakika. Evin şu kadarını yarım saatte kırdık. Crafting, crafting, crafting. Adoki. Ay zümrüt. Hey, kılıç kazma. Hop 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 hop. Ne oluyor gözünü seveyim. Ay bunu yapmaya gerek yok. İki tane balta. Yeter. Şimdi ben huş odunu yani beyaz odundan yapma ya. Yapmayı seviyorum evimi. Genelde de öyle yapıyorum zaten. Oyunda ilerleyen bölümlerde e, End'e gitsem bile bitirmeyeceğim seriyi. Yani böyle bayağı uzatacağım. E, şimdi kır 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 kır. Kır kır. Kır kır kır. Oy. Şimdi şunu da alalım. Kaç tane oldu bilmiyorum ama ikisi de yeter herhalde ya. Bakayım. yetmiş iki tane. Yok. yetmiş iki olmaz. Şimdi. Şimdi kaç tane? doksan iki. İki ağaç toplasak, iki ağaç daha toplasak yeter herhalde. Ama aa, tamam geçtik. Kır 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 hadi. Kır. Arkadaşlar yani siz isterseniz ee, bakayım bir dakika. beş dakika yani beş dakikası beş yüz bölüm falan da yapabilirim. Bu video on üç dakikalık olacak yani ne evimizi yapamayabiliriz.
Yeter herhalde ya. Düşmeyeydik iyiydi. Neyse şuradan devam edelim. Oha. Oyundan şelale varmış. Neyse arkadaşlar, bu arada yani değişik şeyler de var mesela. Minecraft'ta yeni gelen abi Minecraft'ta yeni gelen maden yerleri de var. Yani mesela ne bileyim, daha hiç karşıma çıkmadı. Belki çıkar. Bugün yani. Ee, buradan gidelim. Ee, nereden gideceğiz ya? O ne lan? Sandık sandım ya. Ee, yatak aldık mı köyden? <laughs> Yok ama nane yedik. Aslında burası güzel ha. Yok artık. Vallahi burası güzel. Evimizi buraya yapabiliriz. Hem suyun yanı hem de ilerleyen bölümlerde yani polis merkezi, itfaiye, hastanedir, okuldur, öyle şeyler yapacağım. O yüzden burası ideal bence. Baksana çok geniş. Evet çok geniş. Eyvah. Eyvah. Çıkarız. Ya ben neye vuruyorum? Ha. Ölüyordum. Abi çok kötü geçti ilk gün ya. <coughs> Dur bir. Arkadaş. Oğlum bura çok iyi. Neyse biz odunları çevirelim. Hii. Öldürecekti beni. Eşyalar da gidiyor ha üzerimizden öldü. Kim lan? İnek minik.
Hayır. Eyvah. Neyse gideriz oraya. Ben öyle bir yer bulmuşum ev yapmak için. Unutmam. Şimdi gidelim köyde yatalım, yoksa buraya gidene kadar beş kere falan öleceğiz. Ya of. Neyse çabuk çabuk koş. En azından eşyalar gitti. Eyvah. Neyse bir şey olmaz. Ee, burada yatak yok. Burada vardır herhalde ya. Oğlum yat yat. Ya neden dinle? Ya bak. Canavar mı? Nerede lan? Nerede? Nerede lan? Tıfıl tıfıl tıfıl. Az önce sen beni öldürdün. Abi yeter. Aa. Kalk lan. Ya geri zekalı, açma şu kapıyı. Ya. Ha bak. Hatırladım sanki. Bakayım burada odun. Evet bakın burada odun kırmıştık. Bunlardan ne dökülmüş maşallah. Şuradan kısa yoldan gitsek. Tamam. Şimdi şuradan. Allah ben neden ayırdım? Bir yerde şelale göreceğiz. Şelale var. Ee, şimdi şelaleyi gördük. Yani gördük ne ya? Göreceğiz. Sonra aha gördüm mü? Vallahi gördüm. Tamam. Yaklaştık. Ne? Ha geldik işte şu dağın arkası. Değil mi? Bakayım. Ha şura şura tamam. Ağaçtan hatırladım. Şundan. Çıkalım. Çık hadi abi, hızlı koşarken çık şuralara be. Çık.
Ee, arkadaşlar şimdi ben geldik geldik. Yok, benim odunlar şurada. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Bugün ikinci video da atacağım. Görüşürüz. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın.